Pandemi sürecinde ergenlik kısmını nasıl yürütecekler ve kontrol edecekler asıl?
Şöyle, pandemi kısmında mümkün olduğunca akran ilişkileri önemli demiştim ya, ona fırsat yaratmamız gerekiyor. Yani bir şekilde bu online görüşmeler halinde de olabilir ya da küçük yerlerde yaşayanlar biraz daha avantajlı, büyük şehirler bu konuda daha dezavantajlı. Mesafeler çok fazla çünkü. Ama iyi anlaştığı, yakın olduğu, görüşebileceği akranlarıyla bir araya getirmekte fayda var. Yani burada en önemlisi akran ilişkilerini sürdürebilmek. Diğeri işte ekranlarda çok fazla vakit geçirdiğinden şikayet ediyoruz ama ne yapıyor acaba ekranlarda? Arkadaşlarıyla bu çevrim içi oyunlar aslında bir yandan da konuştuğu oyunlar. Onlarla etkileşim halinde olduğu oyunlar. Yani sosyalleştiği oyunlar. Bu durumu kabul etmekte fayda var. Ailecek vakit geçirmek ama bu vakti geçirirken olumsuz konuşmalar yerine olumluya odaklanmak. Hani 5 övgüye bir yergi şeklinde çocuğun olumlu yönlerini görebilmek, bunu dile getirebilmek, bunlar çok önemli. Aile içi paylaşımı arttırabilmek. Mesela akşamları ailecek bir etkinlik yapabilmek, oturup sohbet edebilmek. Bazı ergenler bana diyor ki işte ailem hep odamda olduğumdan şikayetçi ama ben onların yanına gidiyorum ve ben onların yanına gittiğimde ikisi de televizyona bakıyorlar. Benim sorularıma yanıt vermiyorlar. Ben cevap alamıyorum. Görülmüyorum. Görülmediğim yerde de ne işim var? Ben de odamda kendi halimde takılıyorum diyor. Şimdi burada karşılıklı etkileşim çok önemli. Yani biz onu görüyor muyuz? Fikirlerine değer veriyor muyuz? Geldiğinde varlığını fark ediyor muyuz? Bunlar çok önemli. Ailecek iletişim, birlikte geçirilen zaman çok önemli. Ergenliği nasıl geçirecekler? İşte birazcık mahremiyetine özen göstereceğiz bu süreçte. Özel alan sağlayacağız. Bu hepimizin hakkı. Yani anne babaların da hakkı bu. Sonuçta çok özür dileyerek şunu da <laughs> çıkarayım. <laughs> Sonuçta dedim ya, sınırlar çok iç içe geçti.
Hı.
Annelerin babaların da özel alana ihtiyacı var. Sürekli her şeyi birlikte yapmak zorunda değiliz. Bu tehlike anlamına gelmiyor. Yani biz birbirimizden uzaklaşıyor muyuz acaba? Hayır. Zaman zaman rahatlamaya ihtiyacımız var. Zaman zaman kendimizle baş başa kalmaya ihtiyacımız var. Aynı şeylerden zevk almak zorunda değiliz. O özel alanı yaratabilmek, birbirimize alan açabilmemiz lazım ki En çok ihtiyacı olan da ergen. Odasında vakit geçirmesini normal karşılamak. Bunun her zaman bir tehlike olmayacağını anlamak gerekiyor. Ama nedir? Ailenin sınırları da tabii ki olmalı. En azından akşam yemeklerini birlikte yiyoruz diyebilmeliler. Ya da sabah kahvaltımızı birlikte yapıyoruz diyebilmeliler. Hani bizim ruh sağlığımızı bu süreçte koruyan en önemli şeylerden bir tanesi de rutinlerimizin korunması. Yani olağanüstü bir durum var dedim. Bu olağanüstü durumlar bizde travma etkisi yaratır. Travmadan korunmanın en baştaki adımı da rutinlerin devamlılığını sağlamaktır. Neden? Her şey eskisi gibi devam ediyor. Demek ki bir sıkıntı yok mesajı verir bunlar bize. İşte sabah kahvaltıları, akşam yemekleri, uyku uyanıklık saatleri, bunların hepsi aslında hayatın normal akışında devam ettiği mesajını verir bize. O yüzden rutinleri korumak önemli.
Ailem diyor bana sadece diyor derslerin nasıldı bugün diye. Sürekli aynı şeyi soruyor diyorlar.
Evet, evet,
Ve bundan çok muzdaripler mesela.
evet. Belki ya ebeveynlerin endişelerini anlıyorum. Çocukların bu online eğitim sistemine geçişi aslında bütün kontrolü çocuklara bırakmamıza sebep oldu. Yani burada otokontrol, otonomi devreye girdi. Önceden okuldayken öğretmenlerin varlığı, denetimi, gözetimi bunu sağlarken şimdi çocuklar evde kendi kendilerini denetlemek zorunda kaldılar. Ama şu da bir gerçek, yani ergenlik döneminde bizim bu beynimizin frontal lobu var, ön kısım. Bizim planlama, dürtü kontrolü becerilerimizden sorumlu. Bu frontal lob gelişimi 21-22 yaşlarına kadar devam ediyor. Yani beynin diğer bölgelerine göre daha geç olgunlaşıyor, matüre oluyor. Dolayısıyla planlama, dürtü denetimi ergenlerde bir problem haline geliyor. Şimdi çocuklarda da zaten bu becerilerin tam olarak gelişmediğini düşünürsek online eğitimde bu gibi problemlerle karşılaşmamız çok normal. Çocuk kendi kendini denetleyemeyebiliyor, süreyi planlayamayabiliyor, hazlarını erteleyemeyebiliyor. Yani az önce de bahsettiğim gibi ebeveynler çok endişeli, çok haklılar. Gelecekleri ne olacak, bu süreç nasıl gidecek? Ama belki bu süreçte öğretmenlerle fikir alışverişi yapmakta fayda var. Yani öğretmenlerle ben konuştuğumda hepsi Benzer sıkıntıları yaşadıklarını, eğitimin okuldakiyle aynı kalitede devam etmediğini ama bir şekilde yapmaya çalıştıklarını, uyum sağlamaya çalıştıklarını söylüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu sadece kendi çocuğumuzun başına gelmiyor. Herkes için şartlar aynı. Sözüm şundan dışarı. Ekonomik güçlükler, yaşam koşulları nedeniyle internet erişim sorunları, belki herkeste eşit fırsatlar sağlanamayabilir, derslere giremeyebilirler. Onları tabii ki ayrı tutuyorum ama online eğitime ulaşabilme imkanı olan herkes benzer şartlardan, koşullardan geçiyor. O yüzden yani bu süreç geçecek ve geçtiğinde inanın aklımızda kaç soru çözdüğümüz kalmayacak. Bu süreci nasıl yönettiğimiz kalacak. Yani annem babam bu süreci nasıl yönetti? Stresle nasıl baş etti? Bize bunu nasıl yansıttı? Bu stresini direkt bizden mi çıkardı yoksa araya bir tampon görevi gördü, tamponlayarak mümkün olduğunca bize en az şekilde mi yansıttı? Ya da bizimle iletişimleri nasıldı? Bana verdiği değer başarımın üzerinden mi gidiyor? Yoksa beni ben yapan başka özellikler var ve ailem bunun farkında mı? Yani hatırlanacak olan şeyler aslında bunlar. Dediğim gibi her şeyi kontrol edemiyoruz. Yani her şey bizim elimizde değil. Sadece kontrol edebildiğimiz tabloda neleri yapabiliriz? Elimizden neler geliyor? Bunları gözden geçirmekte fayda var. Gerisini de kabul etmekte fayda var. Çocuklar hep ders çalış, ders çalış uyarısından çok sıkıldılar, çok bunaldılar. Onun da farkındayım. Ama ders çalışmak için neler yapmak gerekiyor? Belki onların da ona ihtiyacı var. Yani sonuçta bir adaptasyon, bir yeni bir süreç, bazı şeyleri bilmiyoruz, öğrenmemiz gerekiyor. Şunu hatırlatmakta fayda var. Yani ders çalışmak bir iş. Dolayısıyla bunun için içimizden istek gelmesini bekleyemeyiz. Ders çalışmaya karar veririz ve buna başlarız. Başlarken de ya bir takım hani metotlara ihtiyacımız var. Nasıl ders çalışacağız? Günü nasıl planlayacağız? Yani 24 saat sürem var ve başka hiçbir işim yok. Ben bu süreyi bomboş da geçirebilirim ya da verimli bir şekilde de geçirebilirim. Önemli olan ne yapacağına karar vermek. İşte çalışması gereken görevleri küçük parçalara ayırmak. Bu küçük parçalar halinde tekrarlar yapmak. Her konunun sonuna minik notlar almak. Belki gerekirse aileye, anneye, babaya çalıştığı kısmı sözel olarak anlatmak. Neyi ne kadar sürede yapması gerektiğine karar vermek. E, Kendisi için günün en önemli, en verimli zamanı ne zaman bunu fark etmek. Bazıları sabah daha iyi çalışır, bazıları akşam daha iyi çalışır. Günün kendisi için en verimli zamanında en zor konudan başlamak ve daha sonrasında araya molalar vererek, kolay konular sıkıştırarak devam etmek. Belki bir anda başlamak çok zor olabilir ama en azından günde yarım saatle başlayıp kademeli olarak arttırmak olabilir. O sırada aklımıza pek çok şey gelir bizi cezbeden. İşte ne bileyim oynayacağım oyunda hangi level'da kaldığım ya da işte alışveriş yaparken hangi kıyafeti seçeceğim gibi gibi o akla gelenleri ertelemek. Yani şu an şimdi buradayım. Anda kalabilmek. Zihnimiz hep çalışır. Geçmişe gider, geleceğe gider, geçmişle ilgili hayıflanır, deprese olur, gelecekle ilgili kaygılanır. Anda kalabilmek. Kendimizi bununla ilgili yargılamayacağız ama bak yine dalıp gitmişim. Hadi bakalım şimdi dersime geri dönüyorum diyebilmek. O yapılacakları, akla gelenleri ertelemek. İşte oyun oynamak mı var aklında? Evet ama bunun bir zamanı var. Mesela 7 ile 9 arası. O sürelerde dikkatini dağıtan, uyaran her ne varsa bunları fark edip engel olmak. Mesela benim sürekli telefonumdan uyarı bildirim gelir ve bu beni çok böler. Artık tabii ki hepimiz ekran başındayız. Hepimiz sürekli onunla haşır neşiriz. Sürekli gelen mesajlara yetişemiyorum ve bir şey de yapamıyorum. Okumak, yazmak, çizmek istiyorum ama çok engel oluyor. Telefonu sessize almak, öbür odada bırakmak ya da oyundan kendimiz uzaklaşamıyorsak eğer bilgisayarımızı yetişkine teslim etmek. O saat gelene kadar erteleyebilmek. Yani bunlar küçük trik noktalar ama yeter ki istekli olalım, karar verelim ve uygulamaya geçelim.
Benim burada sormak istediğim bir şey var. Az önce dediniz mesela işte oyun oynamak ister ya da alışveriş yapmak ister, o onu cezbeder. Ben bu tarz şeyleri kendilerine ödül olarak koymalarını tavsiyede bulunuyorum. Yani önce sorumluluklarını bitir, sonra isteklerine geç.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Yani planlama işte burada devreye giriyor. Ben burada atıyorum şu üniteyi bitireceğim ya da bugün şu saatler arasında 100 tane soru çözeceğim. Bunu başardıktan sonra onu hak etmek. Yani bu tabii ki sen bunu yapamadın, sen bunu hak etmedin anlamına gelmiyor. Ama Hazzı erteleyebilmek, sabredebilmek, buna toleransı geliştirmek, bunlar çok önemli ders çalışma konusunda. Bunları denedim, küçük parçalara böldüm, günün verimli saatinde çalışmaya çalıştım ama yine de olmuyor, bir türlü yapamıyorum dediğimiz zaman altta yatan başka bir tablo mu var? Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Yani dedim ya, bu süreçte depresyon çok sık, kaygı çok sık. İnsanlar hastalanma kaygısı, yakınlarının zarar görme kaygısı, gelecek kaygısı yaşıyorlar. Ailelerin kaygıları kendilerine, ekonomik kaygıları kendilerine yansıyor. Bizim dikkatimizi bozan en önemli şeylerden ikisi depresyon ve kaygı. O zaman hani çocuk kendini vermiyor, ders çalışmıyor, oturduğunda çalışamıyor. Demek ki bir dikkat sorunu yaşıyor. Peki bu dikkat sorununun altında bir kaygı ya da depresyon yatıyor mu? Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. O yüzden böyle bir şey fark ediyorsak eğer mutlaka destek almalıyız. Yani bunlar çözümsüz şeyler değil. Depresyon da, kaygı da çözümü olan şeyler, tedavisi olan şeyler. Mutlaka bir çocuk ve ergen ruh sağlığı uzmanından destek almalarını öneriyorum. Altta yatanı gözden kaçırmamamız lazım. Çok riskli bir dönemdeyiz çünkü.
Son gelen iki tane soru vardı. Ben bunları da size sormak istiyorum aslında. Bir tanesi bu motivasyonları karşı tarafta nasıl sağlayabileceğimizdi.
Tabii.
Bir de bir öğrencimiz üniversite sınavına hazırlanıyormuş. Günde kaç saat ders çalışmalıyım diye bir sorusu var.
Anladım. Şöyle, şimdi bunun bir formülü yok. Yani çünkü o kadar çok kişisel faktör, çevresel faktör devreye giriyor ki benim hangi alanda yetenekli olduğum, benim öğrenme hızım, benim dikkat fonksiyonlarım, benimle ilgili bireysel faktörlerken çalışma ortamım, internet erişimim, öğretmenlerimle olan ilişkim,
Altyapı belki.
yani altyapı, evet, geçmişteki altyapı, yani çevresel faktörler de çok önemli. O yüzden günde şu kadar saat çalışmalısın demek çok mantıklı bir öneri olmaz. Herkesin kendine göre hızı var. Yani önemli olan benim bu konu eksik olan konularım neler ve bu konuları tamamlamak için neye ihtiyacım var? O konuyu tamamladığı zaman onun için yeterli bir süredir. O yüzden herkes için tek bir süre ya da bir formül yok ama bireysel farklılıklar göstermekle birlikte hedef koymak ve o hedefe ulaşmak için basamak basamak gerekenleri, adımları yapmak gerekiyor. O bir. Diğer soru neydi? Motivasyonu nasıl sağlayabilirim?
İçsel motivasyon sağlatamıyoruz öğrenciler, velilerimizden gelmişti aşağı tarafta. Yani hep aynı şeyleri söylüyoruz. Evet, aslında konuştuk da bunu fakat söylüyoruz söylüyoruz bir türlü içsel motivasyonlarını sağlayamıyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz?
Bu içsel motivasyonlar peki var mıydı önceden, sonradan mı kayboldu yoksa hiç mi yoktu? Bu da önemli. Eğer sonradan kaybolduğunu düşünüyorsak dediğim gibi yani araya bir depresyon, bir anksiyete bozukluğu girmiş olabilir. Ya bir görüş alsınlar, yani bir çocuk ve ergen ruh sağlığı uzmanıyla görüşsünler mutlaka. Altta yatan psikiyatrik bir tablo varsa önce onu normale çevirmek zorundayız. Daha sonrasında motivasyon nasıl sağlanıyor? İlk önce bir hedefin olması gerekiyor. Yani o hedefe ulaşmak için de sonrasında küçük parçalar halinde işte yapılması gerekeni belirlemek gerekiyor. Çok sıkıcı bir süreç olabilir, çok keyifsiz olabilir ama istikrar, devamlılık çok önemli. Şimdi bir işte merdiven var diyelim. Bir dağa dayanıyor. O dağ bizim gözümüze çok yüksek görünüyor ve biz daha yolun başındayız. Gözümüzü oraya kilitlediğimiz zaman ben bunu yapamam diyoruz. Bir inançsızlık, yetersizlik hissi oluyor. Ama ben de diyorum ki eğer bunu küçük parçalara bölersen basamak, basamak, basamak. Senin hedefin her zaman bir üst basamak olursa zaten her basamağı tamamladığında o hedefe daha çok yaklaşmış olacaksın. Şimdi bu öğrenilmiş çaresizlik de var. Yani hedef çok uzak görünüyor, yolun çok başındayım, başaramayacağım endişesi var. Ben de diyorum ki küçük parçalara bölün ve hep bir üst basamağı hedefleyin. İstikrar burada çok önemli. O gün kendin için belirlediğin hedefi tamamlayamadıysan lütfen o hedefte takılı kalma. Bir sonraki basamağa geç, bir sonraki basamağa geç. O akış yeter ki bozulmasın. Hedef için adım adım devam et. Yani o motivasyonu sağlamak hedef belirlemekle başlıyor. En önemlisi.
Çok teşekkür ederim Tuğçe Hanım. Değerli vaktinizi ayırdığınız ve yayınımıza katıldığınız için. Umarım velilerim de öğrencilerim de gerekli cevapları bulmuşlardır diye ümit ediyorum. Umarım başka projelerde de tekrar beraber çalışma fırsatı yakalarız.
Umarım.
Çünkü ben gerçekten çok zevk aldım. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizinle sohbet etmek benim için de çok keyifliydi. Başka projelerde görüşmek ümidiyle.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın, iyi günler.